Evet arkadaşlar, merhabalar diliyorum herkese. Ee, kuzu kelle paça çorbası yapacağız hep birlikte. Tabii bu kuzularımız ütülenmiş. Malumunuz kış ayları. Şu şekilde kuzu kelle paça çorbası yapmamız için öncelikle bu kuzuları yakılan yerlerini temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle şu ayakların bölümleri, papuçları. Bunun için öncelikle bunu suya yatırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde iki kaşık tuz atacağız suyumuza. Dezenfekte için şu şekilde sirkemizi atacağız ve görmüş olduğunuz ütülenmiş kelleleri bu suyun içerisinde bir gün bekletmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Şu şekilde bunları on iki saat beklettikten sonra kazıma işlemine geçeceğiz. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Dün e, tuzlu suya yatırmıştık kellelerimizi. Bakın şu şekilde kazımaya başlıyoruz. Bakın şu görmüş olduğunuz siyah lekeleri fazla keskin olmayan bir bıçakla bu siyahlıkları almamız gerekiyor. Renginin berrak olması için. Kellemiz bu şekilde. Arkadaşlar bakın. Tırnak kesimi.
Papuçları alınmış zaten arkadaşlar. Biz bu işlemle ütüleme esnasında bir siyahlık kalıyor ayak ve kelle kısmında. Arkadaşlar şimdi bunu düdüklü tencereye atacağız. Arkadaşlar kelle ve tırnaklarımızı güzelce bol suyla yıkadık. Düdüklü tenceremize bakın bembeyaz oldu. Görüyorsunuz. Güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Evet. Düdüklü tenceremizin su mesafesini ayarladıktan sonra şöyle arpacık soğan bende yoktu. Şöyle baş kısımlarını bakın tam kopartmadım dağılmasın diye bir adet soğan. Şu şekilde yarım soğan. Arkadaşlar iki dilim limon. Şu şekilde üç dört tane defne yaprağı ve sasılığını alması için şu şekilde bir kaşık kalın tuz ve arkadaşlar küçük olduğu için ben bir baş kullandım. Sarımsak büyükse sizdekiler dört beş diş kullansanız kafidir. Şu şekilde bakın. Evet, bunun suyunu tamamladıktan sonra kaynadıktan sonra iki saat pişirmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Pişirme aşaması bittikten sonra görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ee, kuzularımız iki buçuk saat pişti. Bakın lokum olmuş. Küçük bir darbeyle bakın nasıl ayrılıyor. Çeneyi ayırdık.
Etlerini şu şekilde, zaten çok kolay ayrılıyor. Önemli olan burada şu dilin, bakın, kabuk kısmını ayırmanız gerekiyor. Portakal kabuğu soyar gibi. Bakın. Evet, derinin lokum gibi piştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Keza dil de öyle. Üzerindeki etleri güzelce ayırıp doğrayacağız. Kendi suyuyla meyanesini yapacağız. Şunu söylemek istiyorum sadece. Şu an bu kafatası kaldı. Bunu soğuduktan sonra bakın burada yerleri var. Buraları bıçakla içerideki beyni zedelemeden açarsanız beyni soğuduktan sonra güzelce doğrayıp beyin salatası yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz şu an bütün iki tane kelle, sekiz tane ayak, onları biz ayıklamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kellelerimizi ayıklama işlemimiz bitti. Şu şekilde kendi suyundan alıyorum. Buna terbiye yapmak isteyen olabilir. Kendi suyunu kullanmanızı tavsiye ediyorum ben. Tereyağı ile un kavurup şu şekilde buna şu şekilde arkadaşlar iki tane küçük sarımsak, bir dilim limon ve paçanın olmazsa olmazı sirke atıyoruz. Şu şekilde paçamız hazır. Efendim afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Teşekkürler diyorum.